Şimdi Ruffles Facebook sayfasından bizi davet eden taraftarımızın evinin hemen yanındayız. Ataşehir'deyiz. Çat kapı diye gireceğiz ve taraftar arkadaşımızla birlikte maçı oturup seyredeceğiz. Hadi gidelim bakalım. Merhaba.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Bu ne sürpriz ya?
Biz sürprizleri severiz.
Hala çok heyecanlıyım ben ya. Hakikaten ellerim titriyor yani.
Ama böyle baktı. Allah Allah falan filan diyor. Vurur mu?
Gol.
Çok uzak abi. Abarttı mı?
Hayır, çok uzak. Şu an hala heyecanımız hani gerçek mi yoksa kamera şakası mı yapıyor onun bile farkında değiliz.
Bu atak tehlikeli. İyi top.
Ayağına dolandı.
Çok heyecanlandık. Onunla beraber maçı izlemek de ayrı bir keyifli. Ruffles'a, N T V, N T V Spor'a herkese çok teşekkür ediyorum.
Ne yapıyorsun?
Ay!
Oo. Hiçbir şey yok.
Hoca, hoca. Bu çok tehlikeli bir...
Totem yapalım bari, olmuyor böyle. Hadi. Hadi totem hadi. Gol. Geldi geldi geldi. Gol! Gol be! Çak be!
Vay be.
Arkadaşlarıma hem sürpriz yaptım hem onlarla beraber, Ercan Taner'le beraber maç izleme keyfini yaşadık burada. Gerçekten çok güzeldi.